Arkadaşlar merhabalar, hepinize sevgiler, selamlar. Sevgili arkadaşlar, İstanbul Şehit Aileleri Derneği ve İnsan Hakları Derneği Başkanlığı bugün İstanbul Barosu önünde bir protesto eylemi düzenledi. Hemen dernek başkanımız ve yönetim kurulu üyelerini yayınıma alacağım ve kendilerine bu konuya ilişkin görüşlerini soracağım. Merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar.
İstanbul Barosu önünde bugün bir basın açıklaması yaptınız. Nedir konu, biraz bahseder misiniz izleyicilerimize?
İstanbul Şehit Aileleri ve İnsan Hakları Derneği olarak bugün dün ölüm orucu nedeniyle ölen terörist Ebru Timtik'in resmini asan İstanbul Barosu'nu kınamaya geldik.
Hı?
İstanbul Barosu ihanet içindedir. İstanbul Barosu'nda şerefli avukatlar olduğunu bilmekteyiz. Bu şerefli avukatları biz barodan derhal istifa edip yeni bir baro, devletin, milletin yanında olan bir baro kurmalarını talep etmekteyiz.
Evet, talebimiz bu. Arkadaşlar sizler de kısa bir röportaj yapabilir miyiz lütfen? Çok kısa böyle. Siz Öyle mi?
Benim üstüm müsait değil.
Evet, buyurun. Ben İstanbul Şehit Aileleri Derneği Başkanı.
Başkanım. Evet başkanım, yayınımıza hoş geldiniz. Şöyle biraz başkanım geçelim şeyden, ışıktan dolayı.
Hoş bulduk. Buyurun.
Başkanım arkadaşımız açıkladı. Bugün baronun önünde bir basın açıklaması için geldiniz. Siz bahseder misiniz durumdan kısaca? Hem bilgilendirmiş olalım izleyicilerimizi.
Şimdi öncelikle şehidimiz Mehmet Selim Kiraz Beyefendi'nin ruhu şad olsun.
Amin.
Bu yaşanan hadise aslında İstanbul Barosu'nun yıllardır vatana ihanet etmiş teröristlerin bir mutfağı haline dönmüş bir baro sistemidir. Burada bulunmamızın temel amaçlarından bir tanesi şehidimizi yad etmek, bu şerefsiz ve alçakça yapılan bu eylemlerini protesto etmek için biz buradayız. Tabii bununla beraber kamu oyunda şu algıyı da biz yaratmak istedik. Konu şudur: baro sistemi maalesef yıllardan beri Türkiye Cumhuriyeti'nin bölünmez bütünlüğüne ihanet etmiş şebekelerin kontrolündedir. Devletimizden, Cumhurbaşkanımızdan, Cumhur İttifakı'nın temel ortağı, baş aktörlerinden bir tanesi Sayın Devlet Bahçeli'den talebimiz şudur: bu ihanet şebekesinin yerle yeksan edilmesi, yeni bir baro sisteminin Türkiye'ye kurulmasıdır. Talebimiz de yani budur.
Başkanım bir de Türk kamuoyu tabii inşallah bunu izleyecek. Derneğinizin ismini söyler misiniz?
İstanbul Şehit Aileleri ve İnsan Hakları Derneği.
Derneği.
Evet.
Geçen biliyorsunuz burada basın toplantısı düzenledi İstanbul Barosu. Avukat Ebru Timtik'in ölüm orucu ile ilgili diğer avukatla beraber. Bu konuda neler söyleyeceksiniz? İstanbul Barosu onlara destek verdi.
İstanbul Barosu ya maalesef Türk milletinin milli değerlerine uygun olmayan Türk milletinin hukuksal anlamda ihtiyacı olan hizmeti karşılamaktan ziyade PKK terör örgütünün ve Türkiye'deki terör örgütlerinin temel ihtiyaçları doğrultusunda hareket eden bir kuruluştur. Bu baro sisteminin Türk yargı sistemiyle, Türk hukuk sistemiyle hiçbir şekilde bir alakası yoktur.
Anladım. Siz bir şeyler söylemek ister misiniz son olarak kamuoyuna?
Savcı Selim Kiraz'ın ruhu şad olsun. Milletimiz gereken dersi verecektir. İstanbul Barosu en kısa sürede kapatılıp yerine Türk hukukunu savunan Türk avukatları gelecektir.
Evet. Başkanım siz artık yayınımızın tabii yavaş yavaş sonuna... Bu arada tramvay da buradan canlı yayın yapıyoruz arkadaşlar. İstiklal Caddesi tramvaya da geçiyor. Teşekkür ederiz. Güzel açıklamalarda bulundunuz. Artık yayınımızın sonuna geldik başkanım. Son olarak son mesajlarınızı alıp Türkiye'deki Türk insanına, dünyadaki insanlara ne gibi mesaj vereceksiniz?
Evet. Yüce Türk milletinden, Türk halkından, Türk devletinden talebimiz budur. Böylesine şerefsiz vatan ihanetin içerisinde yer almış insanlara milletçe, devletçe yüksek bir sesle hadlerini bildirmektir. Yani talebimiz de yani budur milletimizden.
Anladım.
Ben çok teşekkür ettim.
Peki, çok çok teşekkür ediyoruz.
İyi akşamlar diliyorum.
Sağ olun, iyi akşamlar dilerim, hoşça kalın.
Sağ olun. Teşekkür.
Arkadaşlar yayınımızın sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.